Bugün şu elektrik olayını çözmeye çalışıyorum. Şimdi hem aküyü, e, e, aracın aküsünü, e, otobüsün aküsüne bağlayan sistemi kuracağım. Hem böyle bir tane pano yaptım. Bu panoyu e, kuracağım. Yani biraz şu C T P malzeme çok yer kapladı. E, bunu kesip kesip parça parça alamadım. Şimdi böyle büyük parça aldım. Fiyat çok pahalı değildi. O yüzden böyle aldım ama e, benim bir atölye olmadığı için <laughs> burada çok yer kaplıyor. İşimi biraz zorlaştırıyor açıkçası bu hikaye. Neyse, şu elektrik işlerine devam ediyorum ben şimdi. Şimdi daha önce bahsetmiştim ilk kurulumu yaparken. Burada yazılanlara uyacağız. Bu otobüsün kendi aküleri. Şurada altı madde var. Bu altı maddeyi bir, birkaç önceki videoda anlatmıştım. Sıralamasının ne olduğunu. Bunlar otobüsün aküleriydi. Yine şurada da bizim yaşam akülerimiz var. İçerideki akü şey sistemi. Şimdi şu iki tane hat, bir tanesi şu e, otobüsün kendi aküsünden gelen. Bir tanesi de şu aşağıda iki kablo. O nötr olan kablo, bu pozitif olan kablo. Şimdi bu pozitif olan kabloyu şuna getirdim, bağladım. Bu seramik e, sigorta diye geçiyor. yüz yirmi beş amperlik e, yani bu attı, bu uyanıyor zaten. E, bunun böyle bir özelliği var. Bunun yedeğini sonra alacağım. Normalde en fazla yüz yirmi amper veriyor. E, bu ne yapıyor? E, aracın aküsünden buraya doğru besleme yaparken yüz yirmi beş amperin üzerinde bir e, akım gelirse sistemi korumak için sigortayı attırıyor. Sonra buradan Şuradan daha doğrusu parmak göstereyim. Ha, şuradan benim şey sistemine, anahtar sistemine geçiş yapacağım şimdi birazdan. Ona başlıyorum. Elektrik sistemi hikayesi bitti, kurulumu. Ee, bu iki aküyü birbirine bağlayan röle sistemi Victron S X, onu da e, montajını yaptım. İlk defa bugün e, şu Start Assist butonunu kullanarak e, otobüsü çalıştırmayı deneyeceğim. Çünkü aracın kendi aküsü e, bitmiş idi. E, çalıştırmıyordu. E, bakalım bunu kullanarak çalıştıralım. E, sonuç ne olacak? Bu arada şeyimiz de, panomuz da şöyle olacak. Burada iki yüz yirmi volt e, bir sigorta kutumuz var. Burada yirmi dört volt bir sigorta kutumuz var. Çünkü bu araçta hem iki yüz yirmi volt hem de yirmi dört volt sistem olacak. Buraya bir cam kapak gelecek. İçerisi görünür bir vaziyette. İçeriden kapağı açmadan, yani burada sistemde ne olup ne bittiğini, sigortada bir problem var mı yok mu, atan sigorta var mı yok mu, bunları görebileceğiz. Aynı zamanda şuradan da e, invertörümüz çalışıyor mu çalışmıyor mu, yine sigortalar, e, alarm sistemi vesaire görünebiliyor. Bugün bu kablolamaya başladım. E, kablolama e, işini bitirebileyim ki bu tavandaki izolasyon işlerini bitireyim. E, izolasyondan sonra da e, şu fiberglass malzemesini koyayım. Kablolamanın bir kısmına başladım. yirmi dört watt. Şimdi çamaşır makinesi kablosunu e, çekeceğim. Bağladığım her e, kablonun ucuna da şöyle etiket yaptım arkadaşlar. Kafa karışıklığı olmasın diye. Ne demişiz buna? Çamaşır makinesi dolabı iç aydınlatma. Şimdi mesela e, şu da e, çamaşır makinesi U S B şarj yirmi dört volt yazmışım. Bunlar diğer uçtan şöyle geliyor buraya. Burada yine aynı şekilde çamaşır makinesi e, dolabı on iki volt geçiyor. Şurada çamaşır makinesi e, dolabı iç aydınlatma. Yani buradaki çamaşır makinesinin içerisinde bir yirmi dört volt U S B şarj aletim olacak. Bu alet ne için geçerli? Buraya e, küçük bir elektrikli süpürgem var. E, elektrik süpürgesini içerisine koyacağım. İçerisinde kalacak. Yeri belli olacak yani. Bir de şu üstteki, altta çamaşır makinesi olacak ama üst tarafta e, dolap olacak. O dolabı açtığımız zaman iç kısımda bir aydınlatma, e, led aydınlatma olacak. O da onun e, tetikleyicisi olacak. Benim e, on sekiz adet e, bağlantı noktam var. Tabi bunlar kendileri bir isimler yazmışlar. Bunu değiştirebiliriz. E, üzerine bir yapışkan bir şeyle e, bu isimleri e, değiştireceğim. E, daha kontrol etmedim ama bu e, akımlar, e, şey sigortalar e, beş amper akıma e, dayanıklıydı. E, bir hesaplamasını yapıp e, kurtarmıyorsa yükseğini e, ya da daha aşağısını e, koyma durumlarına göre bıçak sigorta koyacağım bunlara. Bunların sigortalarını ben almıştım. E, daha sonra yedek sigortalarını almıştım. E, şöyle gayet pratik e, bir sistemi var. Bunların tamamı beş amper olarak standart geldi bu panelle birlikte.
E, su yalıtım özelliği var. Sigortaların içerisine su geçirmemek gibi bir özelliği var. Kablolama işi bitmek üzere. Daha doğrusu kablolamaya bitirdim. Bir temiz su tankının yeriyle ilgili bir sıkıntı var. Şu aldığım su deposu. Bu ölçü hatası yapmışım. Önce bir mutfağın altına koyayım dedim ama onun altına koyunca da bu sefer bütün oradaki dolaplar, çekmeceler, şey hidroforun kendisi, ne bileyim çekmecenin yeri falan filan bunlar hep e, e, yok oldu ve bu su deposu oraya girdi. Öyle olmadı. E, şuraya koysam bu sefer de bu ikili koltuk gidiyor. Bu da bir seçenek. E, böyle bir şey olabilir. En güzeli tabii bunu değiştirmek. Şimdi aldığım firmaya e, söyledim bunu değiştirebilir miyiz diye. İşte şu üst tarafından bir tane e, delik açmıştım. Şuradan da burası üst taraf oluyor pardon. Burası üst taraf. Üstten delik açtım bir tane. Bir tane de şu yukarıdan delik açtım. Bunu bu şekilde kabul etmekte problem olabilir. Müdürle konuşalım dediler. E, müdürle konuşacaklar. Ona göre belli olacak. Ben esasen şuraya su deposunu koymak istiyorum. E, şöyle uzun, e, genişliği de kırk santim olan, yaklaşık yüz yirmi yüz otuz santim uzunluğunda, yüksekliği de otuz beş kırk santim olan su deposu gördüm ben aynı firmada. E, onu kullanmak istiyorum. Onun boyutu yalnız e, litresi daha doğrusu iki yüz doksan litre. Bu dört yüzdü. O iki yüz doksan. <clears throat> E, artık yapacak bir şey yok. En kötü e, bu değişim olmasa onu alırız. Bunun da birine aldığımız fiyatın yarısına satarız. Ne yapalım? Şimdi kablolama ile ilgili e, şöyle not aldım buraya. Neyin kablolamasını yaptığımı. Şu tarafta yirmi dört wattlar var. Bu tarafta iki yüz yirmi wattlar var. E, on sekiz tane hat çekmişim yirmi dört voltluk. iki yüz yirmi voltluk da yedi tane hat çekmişim. Buna ne dahil değil? Buna daha önce kurulumunu yaptığım şu alarm sistemi e, dahil değil. E, onlar haricindeki şeyden bahsediyorum. Çektiğim kablolardan bahsediyorum. E, ne var? yirmi dört voltlarda oturma odası tavan aydınlatma, oturma odası tavan U S B şarj bir, oturma odası tavan U S B şarj iki, oturma odası tavan havalandırma, arka taraf tavan dış aydınlatma, çamaşır makinesi dolabı iç aydınlatma diye devam ediyor. Ben bunların hepsini okumayayım. iki yüz yirmi voltta devam ediyor. Bunları e, gelecekleri yere taşıdım ve şöyle hepsine etiket koydum. E, yirmi dört volt olanlarda zaten iki tane hat yetiyor. E, bunun bir tanesi siyah nötr, bir tanesi de kırmızı. E, bu da pozitif uç demek. iki yüz yirmi volt olanlarda da şunun gibi üç tane e, kablomuz var. Yine biri pozitif şu, şu siyah olan negatif, şu da toprak. E, aslında bu araçta toprağa benim bildiğim kadarıyla gerek yok. Yani çünkü bir e, ev mantığıyla düşünmemek gerekiyor bunu. Bir, bir karavan. E, toprak, e, yanlış biliyorsam da bilen arkadaşlar söylesinler. Bu araçta topraklama olmaz diye düşünüyorum. Ben yine de ne olur ne olmaz e, hattı çektim oraya. Yine aynı şekilde buradan kablolar gidiyor. Mesela şu kabloya bakalım, bu neymiş?
Ayakkabılık U S B şarj. Evet, burada bir ayakkabılık olacak arkadaşlar. Şu giriş kısmında. Ee, burada oturanlar hareket halindeyken veya dururken de fark etmez. Ee, yirmi dört volt şarj aletiyle buradan şarj yapabilecekler. Şu neymiş? Ya bu da giriş tavan, e, yatağı aydınlatma. Ha, evet, burada bir tane yatak olacak arkadaşlar. İlk etapta belki yapmayabilirim ama, e, hem acelesi yok hem biraz zaman kısıtım var. E, kısa bir süre sonra iş sebebiyle tekrar yurt dışına çıkacağım için şu kısımda bir tavan yatağı olacak. Yani ne olacak? E, aşağı doğru inen bir yatak, yukarı doğru kalkan bir yatak ihtiyaç bittiği zaman. Aşağı doğru indiği zaman şu üst tarafta, e, aydınlatma, e, olacak. O az önce baktığımız kablo hikayesi de switch oradan olacak. O onun, e, switch'i olacak, hattı olacak. Evet, meraklı teyzeler var. Ne diyorlar acaba? Bakıyorlar bak. Bir de ben yokmuşum gibi hareket ediyorlar ya. O da bazı komşularda öyle hareketleri var. Ee, evet, neyse. Ee, şurası orta kısım. Burası bayağı bir, e, karıştı. Bütün kabloların hepsini istisnasız markaladım. Göstereyim şöyle. Bu bir taraftan gelen kablolar. Şöyle. İçerisinde yirmi dört volt, iki yüz yirmi volt farklı değişik olanlar var. Şurada diğer taraftan gelen kablolar yine tamamını, e, ne yaptım? Markaladım. Mesela neymiş bu? Oturma odası tavan U S B şarj iki. Bu neymiş? Oturma odası tavan U S B şarj bir. Şu kombi prizi. İşte ne var? Ee, klima dış ünitesi var. Çamaşır makinesi için hat çekmişim o var. Oturma odası tavan prizi var. Bunların hepsini böyle markaladım. yirmi dört volt bağlantıların, e, hepsini taşıdım. Uçlarını da, e, hazırlıklarını yaptım şöyle. İzole edelim. Ama bu, e, şu kısım, şu, e, pabucun bu kısmı, e, arka taraftaki şu panelin, e, gireceği olan kısma giremiyor. Biraz şuradan gösteremiyorum çok fazla. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şimdi o kısımda o yüzden, o kısımda o yüzden bir revizyon yapmak gerekti. Ben bunları tekrar açıyorum. Ee, şöyle bir tane makaron, e, buraya bağlayacağım. E, şu uç kısmını, şu uç kısmını pabucun, e, düzeltip, e, bu karşıdaki yuvasına oturttuktan sonra makaronla yukarı şöyle getireceğim bunu. En üste kadar çıkartıp, e, izolasyonu böyle sağlayacağım. Evet arkadaşlar, bu kablolama konusunda artık sonuca ulaştım. E, yani ulaşmak üzereyim. Bugün bitiriyorum bu hikayeyi. yirmi dört voltu bitirmiştim zaten. Tek bir çekincem vardı. Bu yirmi dört voltun arka tarafı, e, biraz istediğim gibi olmadı. Zaman kısıtı ile ilgili bir şey bu. Bir sürü iş birikti. E, o ay sonra da bitirmem gerekiyor. İki haftam kaldı. O yüzden bu, e, zaman kısıtı sebebiyle arka tarafı ben sonradan, e, daha bir derli toplu yapmayı düşünüyorum. Şuradan görebilecek miyiz acaba? Şöyle göstereyim. Belki biraz gör. Evet, şöyle devam edeyim. Arka tarafı gösterebiliyor muyum? Görünebiliyor mu?
Göründüğü kadar. Bu arka taraftaki e, yuvalar çok birbirine uymadı. E, kullandığım pabuçlar yani tam oraya uygun aslında ama e, bu panelin arkasındaki bir bağlantı e, sebebiyle e, tam yuvaya oturmadı. E, ileride <laughs> daha rahat, geniş bir zamanda bunun resmini de çeker paylaşırım. E, biraz korku var o yüzden. Hani bu e, hareket halindeyken araç bu paneldeki bir kablonun çıkıp başka bir kabloya değmesi, ark yapması, kontak yapması ile ilgili. Ama zaten hepsinin sigortası olduğu için o sigortaları atacak. Onunla ilgili problem yok. Ben yine de araç hareket halindeyken e, araya bir tane bir e, kontak devre kesici koyup bu devreyi keseceğim. Şimdi iki yüz yirmi voltları taşımaya başladım. üç tane e, kablo var biliyorsunuz, e, faz nötr, e, bir de toprak kablosu. Bunları buraya çekip e, baralar eksikmiş. Baralarını almamışım e, nötr için ve e, topraklama için. İki tane de bara e, alacağım. E, sigortaları zaten almıştım daha önceden. E, ve olayı tamamlamış olacağız bugün. E, sigorta otomatları da koydum buraya. E, alttan, üstten falan bağladık. E, şu, şunlar zaten toprak hattı. Şu mavi olanlar da e, nötr. E, şimdi bunlar bara gelecek. Bara geldiği zaman e, bunları baraya bağlayıp e, panonun içerisinde bir kenara koyup bu iki yüz yirmi voltu bitirmiş olacağım. Şu zaten bitmişti. Bunda dediğim gibi sadece e, akü ile e, bunun arasında bir tane e, aç kapa switch, şunun gibi bir switch ya da bir tane sigorta bulabilsem ondan olacak. Böylelikle elektrik kablolama e, sistemi bitmiş oldu.